Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle potansiyeli yüksek olabilecek üç tane büyük şirketten bahsedeceğim. Bu şirketleri bulmamızı sağlayan aslında Tefas fonları. Yine Tefas fonlarında en çok, en büyük fonlardan ve son zamanda en çok aldıkları hisselerden biraz detaylıca bahsedeceğiz. Bu şirketleri almalarının muhakkak bir sebebi var. Peki bu şirketler alım yerlerine geldiler mi? Ne kadar yükseliş vaat ediyorlar? Zaten aracı kurumların öneri raporlarında da alın diye önerisi verilen şirketlerden bir kısmı bunlar. O yüzden videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de hemen yasal uyarımı yapayım. Burada paylaştıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen analitik analizler yapıyoruz ve sizlerle birlikte çözümlemeye çalışıyoruz. Bu kurumların yapmış olduğu işlemlerin arkasında yatanları ve potansiyel olup olamayacağını. O yüzden e, burada kendi yatırım kararlarınızı kendiniz almanızı rica ediyorum. Burada ben tamamen sizlerle birlikte e, analiz yapan bir insanım. Analizlerimizin isabetleri e, gerçekten güzel oluyor ve bize güzel kazançlar elde ettiriyor. O yüzden e, ben de zaten bu videoları bu amaçla çekmeye karar verdim. Ben kazanıyorsam benimle birlikte izleyen, analiz yapan insanlar da kazansın istiyorum. E, güzel yorumları, kazançlarınızın yorumlarını görünce de çok mutlu oluyorum. Bunu tekrar söylemek istiyorum. O zaman eğer hazırsanız videomuza geçebiliriz. Hemen Tefas'a geliyorum. Tefas'ta yine hisse senedi şemsiye fonunu seçtim. Hisse senedi yoğunu seçtim ve bana burada e, hangi fonlar var göstersin istedim. Yaz fonuna baktık. Yapı Kredi Portföy'ün Koç Holding İştirak Fonu'na. Üçe baktık. Şimdi sırada T I iki var. Biliyorsunuz her ay düzenli bir şekilde onların e, dağılım raporlarına, portföylerine dağılım raporlarına bakıyoruz. İş portföyün hisse senedi yoğun fonuna bakıyoruz. Şu an sırada buradayız. Ve bakıyorsunuz e, altı milyar, altı nokta altı milyarlık bir e, fon e, büyüklüğüne sahip. Yine geliyorum. Buradan kap bilgi adresine geçiyorum. Kap'tan da gördüğünüz gibi buradan P D F'ine ulaşıyorum. Hemen P D F'ini açalım. Şöyle biraz da küçültürsem. Da şunu e, dikkat etmemişim daha önce. altı Mart bin dokuz yüz seksen dokuzda kurulmuş fon. Çok eski bir fon yani. Hani en büyük e, hisse senedi fonlarından üçüncüsü şu anda. Bayağı da istikrar belki seksen dokuzdan beri var. Şimdi ben genel olarak notlarımı aldığımda bu fonun içerisinde en fazla olan şirketlerden birkaç tanesini söylemek istiyorum. Garanti Bankası var, Akbank var, Migros, Sahol ve Turkcell var. Bunlar aslında en çok büyüklüğe sahip olan fonlar. Peki yakın zamanda arttırılanlar hangileri? Biz zaten onları inceleyeceğiz şimdi. Bize hangilerinde potansiyel veriyor diye. Şimdi Akbank'ta yakın zamanda bir arttırılmış, bir otuz beş milyonluk bir alım olmuş ve böylece, e, payı da, fon içerisindeki payı da yüzde altılara yaklaşmış.
Ee, burada başka hangi e, hisseler var diyecek olursak Akhol var, e, A K F G, A K S G, Alark, Algeo, A K L C ama böyle çok minimal değerlerdeler arkadaşlar. Anadolu Hayat, Emeklilik, Anadolu Sigorta, Artemis, bakın hepsi böyle satmışlar, ellerinden çıkarmışlar. Böyle çok minimal değerlere düşmüş. Aydem'den biraz daha ellerinde. O da yüz altmış altı milyon civarında var. Şöyle bakıyorum. E, Aygazları yok artık, Banvitleri yok, Başgazlar. Şimdi şurada böyle aşağıya doğru indiğimde notlarıma da baktığımda ellerindeki e, arttırdığı hisseler özellikle mesela Mavi'den bir satış yapmışlar. Gördüğünüz gibi kırk dokuz milyonluk bir satış yapmış. E, burada şunu söyleyebilirim, mesela İş Bankası'ndan bir satış yapmış. Yani İş Bankası'nda Mavi'de, Froto'da, Bimaş'ta ve Aselsan'da satışlar yapmış. Bunlar önemli. Alım yaptığı şirketler ise Akbank olmuş, Vakıf Bankası, Tüpraş, Türk Telekom ve Pegasus olmuş. Gördüğünüz gibi bakın burada Pegasus'ta bir yirmi altı milyonluk bir alım yapmış. Ee, diğerlerine de bakalım, mesela T T Com'da yaptığı alım yaklaşık otuz iki milyonluk bir alım yapmış. Onun dışında Tüpraş'taki alımına bakalım. Tüp, Tüpraş'ta da bir, e, güzel bir alım daha yapmış orada da. Şimdi gördüğünüz gibi burada elinde yine büyük şirketler var. Küçük şirketleri fark ettiyseniz satmış. İşte Artemis'tir, e, küçük şirketlerdir, Algeo'dur falan filan, böyle daha, e, BIST otuzun, BIST ellinin dışındaki şirketleri biraz elinden çıkarmış, satmış. Onun yerine aldığı şirketler, tekrar söylüyorum, Pegasus gibi, Akbank gibi, Türk Telekom gibi, Tüpraş gibi, Vakıf Bankası gibi şirketler olmuş. Ben yakın zamanda, e, bankalarla ilgili bir video yaptım biliyorsunuz. Bankaların çok yakın zamanda bir iki gün önce yaptım. Bankaların durumlarını merak ediyorsunuz. Lütfen o videoyu izleyin. Bu videoda gelebilecekleri, düşebileceği seviyeler ve tepki verebileceği seviyeleri anlattım, açıkladım. Satışların yavaşladığını da söyledim. Lütfen o videoyu, e, bankacılık hisselere ilgi duyuyorsanız izlemeyi unutmayın diyeyim. Burada biz artırıldığı diğer şirketlerin bir kısmına bakalım. Ben istiyorum ki bir Pegasus'a bakalım. Pegasus'tan ne oldu da aldı? Çünkü e, bir haber mi var acaba? Bir şey mi gelecek? Neden aldı bu Pegasus'u? Ona bir bakalım istiyorum. Onun dışında bir Tüpraş'a bakalım istiyorum. Tüpraş'ta da keza hani şu an pek gündemde olan, e, bir, e, şirket değil. Ondan neden aldı? Ona bakalım istiyorum. Bir de Türk Telekom almış. Türk Telekom ciddi geri çekilme yaşadı. Orada bize potansiyelleri gösteriyorum. Bu şirketlere beraberce bir değerlendirelim istiyorum. Şimdi eğer hazırsanız ilk Pegasus'la başlayalım.
Ben e, grafiği haftalıkta e, açtım sizler için öncelikle. Şimdi böyle genel olarak baktığımızda fark ettiyseniz bir yatay bantta hareket ediyoruz. Bakın bu yatay bantların sonu bir yükselişle sonlanıyor. Buradaki yatay bantta e, kabaca eğer şimdi e, günlükte bir düşüş trendi kabaca eğer kanalın alt bandına gelirse oradan sonra buna benzer bir yükseliş yapması söz konusu olabilir. Günlükte biraz bakın, bakın haftalıkta satış baskısı azalmış. R S I'de orta bantta geziniyor. Günlük tarafına geçiyorum hemen. Günlük tarafta da gördüğünüz gibi dediğim gibi bir yükseliş değil düşüş trendinde günlükte, yani geri çekilmeleri devam ediyor gibi geliyor. Bu sırada da aslında toplanıyor. Yani bir bakıma toplanıyor diyebiliriz. Ve e, şurada gördüğünüz şu değerlerin aslında şu an altında geziniyor. Maviyle belirttiğim iki yüz yirmi dört T L'lerin altında geziniyor. Burada bu şekilde gezinmeye devam edip buradaki kanalın, haftalıktaki kanalın dibini görebilir. Bu seviyede tekrar bir alım gelebilir. Bakın gördüğünüz gibi daha henüz büyük bir alım gelmemiş. Alım geldiğinde bir yükseliş olduğunu zaten görüyoruz. Alım geldiğinde yine bir yükseliş olduğunu görüyoruz. Burada dikkatli olmak gerekir. Takip edilebilir. E, bu geri çekimler fırsat olup alımlarda e, bekleyip <clears throat> bu e, alışlar, takaslar arttığı, yükseldiği takdirde bize bir potansiyel sunabilir diye bir daha hatırlatmak isterim. Şu an çok büyük bir e, alım fırsatı veriyor mu derseniz ben olsam ben listeme koyardım. Gözlemlemeye devam ederdim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz bir diğer şirketle devam edelim. Türk Telekom'la. Türk Telekom benim takaslarımda da çıkan son bir ayda biraz böyle e, hareketlerin oluştuğu bir e, şirket. Ve fark ettiyseniz günlükte bir geri çekilme yaşanmış. Şimdi şu bant aralığında devam ediyoruz. Bu bantı yukarıya mı aşağıya mı kıracak diyecek olursanız burada bir alım gelmiş. Zaten R S I'da diplerimize yaklaşmışız. Sadece buradaki satış baskısı biraz güçlü fark ettiyseniz. Bu bekleyen, beklenmeyen bir şekilde bir satış gelmiş ve kanalın alt bandına inmiş. Burada tekrar bir alımın gelmesini beklerim açıkçası. Ee, onu da gözlemliyor olacağız. Çünkü buralar biraz e, dediğim gibi bir bobin hareketi yapıp sonra bir sonraki yükselişe gidebilir gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi bu seviyelerden bir tepki görmesi çok olası. Gün içerisinde zaten bakıyoruz. Ben bu videoyu çok erken saatlerde sizlerle paylaşıyorum. E, buraların dip olmasını bekliyorum açıkçası. Umuyorum daha aşağıları kırmaz. Zaten veriler olarak en azından R S I'de aşırı satış bölgesine yaklaşmış durumda. Bu bobinde ilk e, uğrayacağı bölge ise kırk beş seksen dörtler, sonra kırk yedi doksan dörtler olacak. Sonrasında da elli bir sıfır beşlere kadar bir boşluk var. Oralara çıkması çok olası. Bu seviyede de şöyle bir fiyattan bakacak olursak bize ne kadarlık yüzde on dörtlük bir kazanç vaat ediyor. Büyük bir şirket. Daha e, çok lotta da almamız mümkün olabilir. Bu da aklınızda bulunsun. Bir de Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta durum nedir? Neden almışlar Tüpraş'la ilgili bir Hisse senedini hemen. Şimdi Tüpraş'ta satışlar gördüğünüz gibi günlükte yavaşlıyor. Bakın e, burada şöyle gösterelim. Bir yavaşlamaya başlamış satışlar. Burada da R S I kafasını yukarı doğru vermiş. Ama şöyle grafiğe tekrar bir bakalım. E, bu çok üzen bir e, geri çekilme oldu Tüpraş'ta. Ama şunu da unutmayın. Bundan iki sene önce gibi çok güzel kazançlar elde ettik. Yani ben çok büyük bir parayı koyup paramı bir buçuk katına çok kısa sürede çıkardığımı hatırlıyorum Tüpraş'tan. O yüzden şu anki bu geri çekilmeleri e, artık bir sonraki yükseliş için hazırlanıyor olabilir. Umuyoruz öyle olur. Ama henüz bir alım gelmemiş. Bak gördüğünüz gibi e, bakın şuralarda satışlar gelmiş. Buradaki alımların sonucunda burada satışlar gelmiş. Henüz benim indikatörlerim ala dönmemiş. E, burada da gördüğünüz şu bölgemiz var. Bu bölge bu alımların güçlü olduğu bölge ve burası talep alanı olarak çalışıyor. Yani geliyor bu talep alanı iniyor. Burası yüz otuz sekizler. Buradan gelip tekrar bir dokunmuş buraya. Şimdi tekrar eğer buraya gelirse büyük ihtimalle burada tekrar bir alımla karşılaşırız. Buradan yine bir toparlanma süreci olur ama e, bakalım yüzde kaç düşmüş. Yani gerçekten çok üzücü. yüzde otuz civarında bir düşüş var. Ee, bir yorum yapacaktım ama yapmak istemiyorum şimdi. Ali Koç biraz da e, Tüpraş'la ilgilenebilir mi acaba diyecektim Fener'le ilgilenmenin yanında. Fener'e ilgisi de çok e, güzel olmadı sanki. Neyse, çok fazla yorum yapmak istemiyorum bu konuyla ilgili de. Şimdi Tüpraş bizim sevdiğimiz, bildiğimiz bir e, şirket olduğu için, büyük bir şirket olduğu için onun iyi olmasını istiyoruz tabii ki. E, burada da takip edilip buradaki fırsat kullanabilir. Aklınızda bulunsun. Buralar e, güzel seviyelere doğru yaklaşıyor. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizlerle hem e, BIST elli, BIST otuzda olan şirketleri hem de aynı zamanda BIST yüz dışı olan şirketleri incelemeye devam ediyoruz. Lütfen takas videolarını, özellikle haftalık, aylık takas videolarını detaylı bir şekilde takip etmeyi unutmayın. Büyük şirketlerde de küçük şirketlerde de olan bütün olayları çözümlemeye ve buralardan güzel kazançlar elde etmeye devam ediyoruz inşallah. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.